İyi akşamlar, karşımızda Seyrantepe FC ekibi var. Bugün çok rahat bir galibiyet aldılar. Adeta kanatlanıp uçtular sahada. İlk olarak sözü Alihan'a bırakıyorum. Alihan, neler düşünüyorsun? Çok rahattı galibiyet. Bir üst tura çıktınız playoff'ta. Düşüncelerini alabilir miyim?
Maçtan önce biliyorduk kazanacağımızı. Ön tarafta sağlam baskı yaptık. Arka tarafta hiç hata yapmadı. Kalecimiz zaten iyiydi. Takım olarak çok güzel bir galibiyet aldık. Hepinizi kutluyorum. Bu takıma can feda.
Burak, sen neler düşünüyorsun?
Abi şimdi çok önemli iki adamımız yoktu. Çok güvendiğimiz iki adamımız. Ama oynayan arkadaşlar da elinden gelenin en iyisini yaptı. Bayağı iyiydi. Şimdi büyük ihtimalle Beylikdüzü'yle oynayacağız. Hayırlısı.
Kaan, sen de zaman zaman ileri çıktın ve golünü atmasını bildin maçın sonlarına doğru.
Takıma bana iki gol attırdığı için ilk önce teşekkür ederim. Yani iyi bir galibiyet oldu. Biraz moral verdi yarı final içinde. İnşallah finale çıkacağız.
Oktay, sen de kalede çok rahattın. Zaman zaman rakip etkili olsa da kurtarışlarınla takımı ayakta tuttun. Sen neler düşünüyorsun?
Çok rahattı benim için de kalede. Hiçbir sorunum olmadı. Defansım da çok sağlamdı. Defans da çok sağlam olduğu için 3-4 tane şut geldi zaten. Normal bir maç çıkardım. İnşallah yarı finale geçip finale yükseleceğiz.
Ilgaz, sen neler düşünüyorsun? Orta alanda etkiliydin bayağı.
Güzel maçtı. Güzel bir maçtı. Moral de bulduk. Rakibimiz zorlu yarı finalde ama biz de takımımıza yapacağımız takviyelerle o maçı da alırız diye düşünüyorum.
Mert, son olarak.
Bugün takımca kazandık. Herkes çok iyi oynadı. Takımı tebrik ediyorum bu galibiyet.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar arkadaşlar.
Teşekkürler.